Тесно сотрудничать с
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Moskova'nın Amerikalı diplomatları sınır dışı etmeyeceğini açıkladı.
Россия никогда не создавалась просто невозможно, и мы будем делать все, чтобы этого никогда не было.
Putin, Amerika-Rusya ilişkilerinde yeni adımlar atmak için Donald Trump'ın politikalarını bekleyeceğini söyledi.
Никакой государственной системы поддержки. Вот это первое.
Внес предложение.
Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Amerikalı diplomatların sınır dışı edilme önerisini Devlet Başkanı Putin'e iletmişti. Rusya'nın Amerikan kararı karşısında sessiz kalmayacağını belirten Lavrov, Moskova'nın Amerikan seçimlerine müdahale ettiği yönündeki iddiaların yersiz olduğunu söyledi. Amerikan Başkanı Barack Obama, dün casusluk faaliyetleri içinde olduklarından şüphelenilen 35 Rus diplomatını sınır dışı etme ve 2 Rus istihbarat birimine yaptırım kararı almıştı. Obama, Moskova'ya yönelik yaptırımların devamının geleceğini açıkladı. Amerikan Başkanı seçilen ve 20 Ocak'ta görevine başlayacak olan Donald Trump, Rusya'nın seçimlere müdahale ettiğine inanmadığı yönündeki sert duruşunda yumuşamaya gitti. Beyaz Saray'ın Rus diplomatları sınır dışı etme kararını eleştirmekten kaçınan Trump, ilerleyen günlerde CIA yetkililerinden konuyla ilgili detaylı briefing alacağını söyledi.